Selamlar sevgili YouTube. Bugün Deconstruction Simulator ile sizlerle birlikteyiz. Kendisi yirmi üç Aralık yirmi beşte çıkmış. yüzde yetmiş altı e, çoğunlukla olumlu bir incelemesi var. dört yüz yetmiş dört kişi tarafından. yedi buçuk dolar çıkmış. Türkçe dil desteği var. Hep birlikte canlı yayında şimdi sizlerle birlikte e, bakacağız oyuna. Yıkıyoruz, söküyoruz. Yıkma fiziği var. Sipariş veriyoruz. İşleri büyütüyoruz vesaire. Şöyle yeni oyun diyelim, boş. Orada canlı yayında olduğumu söylemiştim. Kick ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Bu tarz farklı oyunlarla sizlerle birlikte oluyorum da hastayım abi. Şifayı kapmışız. Konuşamıyorum da zaten sesten de anlıyorsunuzdur. Ne zaman yükleyecek acaba? Space Bus atladı da atlamayacağım.
Boss, I'll be right there. nine one zero two Fairwaring Drive, correct?
Türkçe desteği olması güzel olmuş.
Yeah, that's correct. I know that this is your first time and this property looks intimidating, but it's a simple job.
Oo, kamyonumuz güzelmiş ha chat.
Get your act together, or I'll find someone else to take your place.
Maksimum elli. O nasıl bir kamyon gidişi ya?
Simple job. Yeah. I'll call you right back. I'm getting there. Okay, here I am.
Neresi bizim sağ taraf?
Enter the crane, whack the ball. Easy money. At least that's what the boss kept saying.
Ne güzel ev lan.
I've arrived. I'll wrap up the job, write up the report, and roll. I'll see you soon. I left the keys in the bag.
Oha, bunu mı yıkacağım?
The wrecking ball's getting hungry, newbie. Don't prolong it.
Yıkım topu.
My patience is limited, and time is money.
Türkiye'de var mı bu aletten? Yıkım topu. Ev numarasını kontrol et.
Uh, boss, I think there's something wrong with this house number.
Grafikler falan güzel de ses biraz kısık, ses açayım.
It's kinda crooked and...
Ne oldu oğlum burada, ses yükseldi bir anda. Arka bahçeden anahtar al.
<laughs> I certainly got you the right address.
Optimizasyon falan iyi bu arada.
You think I'm talking crap, newbie?
Bu kadar iyi optimizasyon beklemedim de gerçi şimdi belli olacak.
No, boss, the, the thing is... Stop whining and get to work. The money's good.
Mızmızlanmayı bırak ve işe koyul.
There's no time to be picky. Such a customer happens once a quarter.
Böyle bir müşteri üç ayda bir gelir.
Move it!
Kullan. Of.
Uh, boss, we have a problem.
Aa, patron bir sorunumuz var.
I'm not up to the job, huh? What did you think?
Ben bu işe uygun değilim ha.
You brought it on yourself.
Abi dokuz bin yüz iki değilmiş, altı bin yüz ikiymiş, altı ay sonra.
It's time to take control. I'm taking out a loan to start my own business.
Kendi işimi kurmak için kredi çekiyorum. Adam kendi işini kurabilmek için kredi çekiyor. Bir de araba almak için kredi çekemiyoruz.
I'll still see if it's for sure, boss.
yüz bin dolar mı? Çok az.
See you in the contract market. It's time to get to work.
Hikayesi iyiymiş bu arada. Ee, şirketin ismi Erbap Yıkım ve İn... Erbap Yıkım olsun. Logoyu değiştir. Logomuz kedi olsun abi. Zeynep Hanım özel Erbap Yıkım kedi. Oluştur. Aa, şurada da keşke Erbap Yıkım yazsaymış ha, kamyonun üzerinde. Güzel olurmuş. Tabi bunu buraya resim olarak ekliyorlar ama.
Hello, world. First the paperwork, then...
Merhaba dünya. Oyun bu arada detaylı ha. Yani şimdiden söyleyebilirim.
and then all the rest. I'll buy this permit and get to work.
Şu an detaylı gibi. Bu ne lan? Çayımı karıştırıyorum bu arada. Sizler de çay içebilirsiniz abi. Çay kahve iyidir. Yıkıyoruz. Tekrardan inşa ediyoruz. Haydi bakalım. House Flipper sevenler bu oyunu zaten göz atmıştır. Bu ne abi? Bu kadar çöp ne ya? Bilgisayarı kullan. İlk ruhsatı satın al.
The most big... Need to buy wheels.
Tamam. Minibüs almalıyız. Diğerini alamıyor muyuz?
This one'll be cheap. Time to cash in on this shiny new company.
Park.
Let's see what's out there in the contract market.
Forma girme zamanı. Sözleşme piyasasında neler olduğunu bir göz atalım. Bu ne? Şirketin nasıl geleceğini öğrenelim. Açıklama. Oturma odası, müşteri için kurtarma kitaplık, müşteri için kurtarmak, e, çamaşır makinesi, duvarları yük et yedi tane. Sıradan müşteri beş gün yüz seksen beş dolar ne ya? Seyahat mesafesi yirmi kilometre. yüz seksen beş doları değmez ki. Arabanın kapısını açıp paleti paketle. Mekanikler falan iyiymiş lan bu arada.
I'll also need a box for small stuff. Let's hope this contract's location's close. Feels expensive.
İlk sözleşmemiz. Arabayı da biz kullansaydık diyeceğim de o kadar da kötü olurdu ya.
Trailer house. The owner's name is Ricky.
Evet.
He went to jail and his property was taken over by a bailiff.
Ricky.
Classic.
İcra memuru. Aleykümselam Yusuf Emir, hoş geldin. Oyun güzelmiş lan. Eve gir. Okuyucu, tarayıcı sözleşmesinde en iyi dostunuzdur. Aa, iyiymiş. Tarayıcı almak için dört.
Not bad. Let's scan something and find if there's anything worth saving.
Şurada. Ne yapacağız?
Ah, uh, it's common and cheap. Not worth my time here.
Çamaşır makinesini kaldır.
If it weren't for the fact that a customer requested it, I'd gladly take it to the warehouse and sell for some good cash.
Çamaşır makinesini müşterinin aracına yerleştir. Şey ya, biraz karanlık gibi oyun sanki ha chat. Sanki biraz karanlık gibi. Nasılsın Yusuf Emir, nasıl gidiyor? Performansta bu arada. Performanstan kalite alalım bakalım grafikler. Yüksekte. Yüksekten epi alsam ne olur? kırk F P S oldu lan direkt.
Now I just need to gather the small stuff and I can get down to serious work.
Ulan üç bin altmışta bile oyun oynayamıyoruz artık. Burada niye ses yükseliyor ya? Şöyle koyalım. Küçük eşya kutusunu al. Küçük eşya kutusunu oturma odasına bırak.
As always, lots of dust catchers.
Aa, güzel düşünmüşler lan bunu da. Geri kalan her şeyi yıkacağız şimdi, öyle mi? Aa, söküyoruz. Bir de sökeceğim bunları ha.
At last, I can dismantle and package it. This is gonna be satisfying. Maybe I should record it and post it on my TikTok.
İyiymiş. W A S D ile de. Ha, W A S D yukarı. Aracı bununla kullanıyorum, okey. Yukarı aşağı da olmuyor lan. Sağ sol yapacağız. Ha, burada bir tane daha var. Bir de şurada arkalık var. Bak bu da yukarı aşağı. Güzel yapmışlar lan. Müşterinin aracına koy. Bunları müşterinin aracına koymayı unutmayacağız abi. Ceza. Anladık. Bir klavye alırsın örneğin cezalar maaşını bu nedenle dikkatli olun. E ben bu küçük eşyaları ne yapacağım? Müşterinin aracının kapılarını kapat. Abi şu botu bir saniye, çok şey rahatsız ediyorlar ya.
Neyse, altta batıp yapacağız. Sökülecek eşyalar. Tamam.
Now for some time-consuming stuff, but it'll be worth it.
Ahşap duvarları sök.
I can recover a lot of valuable parts from the walls, but it'll take up a lot of space in the car.
Güzel, kendisi otomatik sağa sola geçiyor. Bu da iyi. Ama ahşap duvarları sök de başka ne yapayım oğlum? Heh. O ne lan? Sökülmüyor mu? Ha, şimdi düştü. Eşya yıkmak için enkazları temizlemeyi unutma. Çöp torbası.
Now the best part. Just have to be careful not to damage anything else.
Bu tahtaları ne yapacağız ya? Allah Allah. Satacak mıyım? Topla. E, toplanmıyor da. Ceza alındı. Yok edildi masa. Abi oyun zormuş bir tık. <laughs> Öğrenmek lazım abi oyunu. İkinci kez ceza yedik. Zarar ettik ilk şeyden. Ama ben bunları anlamadım. Bunları nereye atacağım ben? At abi böyle. Bunlar sünger değil mi? Bunları da sağ tarafı çekerek kesiyoruz. Tamam. Havaya bakarak. Oha, bu, buradan da mı kesiyor?
Havaya bakarak sağ tık yaptığım zaman direkt yere bırakıyor. Gerçi direkt bırakmıyor. Rastgele bir yere bırakıyor işte. Şuna bak, her yer çöp oldu.
What a mess.
Çöp torbasını doldur.
I can't work like this. Can't even see my own shoes. Where'd I put my garbage bag?
Buzdolabını yok et. Tuğla için bir palet al. Hmm, böyle bırakıyoruz da. Abi masayı da kırdık ya. Bunları ne yapacağız ya? Bunları satamıyor muyum? Buralar da yıkılacak. elli dolar ceza yemişim. Daha yok edilecek duvarlar da var. Oyun zormuş abi.
I have to put the bricks somewhere so I can sell them later. I felt this pallet would come in handy. I have to put the bricks somewhere so I can sell them later.
Göstersin izleyelim abi. Unutma, sökme yıkma anlamına gelmez. Bak buzdolabını taşı diyor ki zarar gelmesin. Tuğla duvarı sök. Tamam, neyle sökeceğiz abi? beş. Lan kırıldı. Aa, orası da kırıldı. Oğlum mekanikleri çok garip lan. Abi kırılıyor bu. Abi ben başarısızım ya. Duvarları yok et. Tuğla duvarları sök. Ee, başka nerede var? Buradaki pislik toplansın bari de. Ha, içeriden de mi sökeceğiz? Bir saniye. Ee, başka bir yerde bir şey yok ki. Keşke şey olsaymış. Bak H ipucu diyor ya. Bastığın zaman ee, gösterseymiş. Hani House Flipper'da gösteriyor ya, şurayı temizlemedim burayı temizlemedin diye.
Sürekli E S C basıyorum burada da. Tamam abi. Başka nereye kaldı? Yıkılmıyor da ha. Bak orayı gösteriyor ama. Ha, bura, buna ne alakalı? Sonra, sonraki öğretici diyordum. Tuğla duvarı sök. Ha tamam. Ben de bir an korktum lan full yıkıldı diye. Ya ben çöpe attım abi bunları. Şey, çöpten çıkartabiliyor muyum? E, yıkmak, sökmek yıkmak değil dedi ya. Ha, kırmadan sökeceğiz. Ulan oyun. O videoyu tam izlemedik o yüzden ha. Yani adamların tuğlası bile kaliteli lan Türkiye'deki tuğlalardan.
Fortunately, the customer only wants bricks from one wall. Mister Hammer, it's time for a snack.
İşaretli duvarı yıkma. Of çok ağır. Aa, bununla zıplama diye bir şey olmasa daha mantıklı olurmuş. Ah, tuğla duvarı yık. Güm. Aa, yine ceza yedik. yüz dolar ceza yedik lan. Abi bayağı dikkatli olmak lazımmış. Oğlum bu duvardı. Abi evin, senin ev vardı ya abi, artık yok, haberin olsun.
I'm grabbing my stuff and slipping off to the warehouse.
Abi senin ev artık yok, haberin olsun.
My work here's done.
Minibüsleri şunları ekleyin. Bir çöp torbası. Abi ben bu evi böyle bırakacağım orada. Şuradan bir. Gerçi dışarıda çöp torbası var ama. Al. Çöp torbası. Tuğla paleti.
Şöyle üstüne bırakamıyor muyum? Oğlum şöyle içine girin. Dur bir saniye, arkası açılıyor mu? Ben niye uğraşıyorum ki? Şu lastikler kötü olmuş abi. Ee, dört kalas. iki kiriş, bir küçük eşya kutusu. Bütün kalasları alsak ya. Buradan koyalım. O, o bir kalas mı? Allah Allah. Ha kirişmiş, tamam. Kiriş kalas karışık koyduk. Küçük eşya kutusu. Tamam, iyi iyi. Aracı kapat. Ha, hocam şu şu değiyor ya. Bu bir de kalas. Tamam. Depoya geri dön. Abi ceza yedik ama yüz dolar ceza yedik. Ama öğrenmiş olduk ya.
Everything on its shelf. No clutter. If an occupational safety inspection comes by and sees bricks or refrigerators on the floor, they'll ruin me.
Araçtan eşyaları çıkar.
<sighs> Heavy stuff. They don't pay me enough. Wait a minute, I'm the boss here.
Üf, ne şey yaptık lan. Ha, şuraya mı taşıyacaktık? Ha bak bunlar buraya. Tamam. Bu geri dönüşüm. Bu tuğla. Çek küçük eşya buraya. Tamam. Uf ne kadar ağır lan. Çöp torbası geri dönüşüm siparişi kabul et.
Now back to the computer.
Dur gerçek kapıları açalım.
Now that I've got it all stored, I'll get one order in. Quick and easy check. What works best for me.
Siparişi kabul et. Bir kurye şirketi.
All in all, now that I have that out of the way, I can close the contract.
Sözleşme. Sözleşmeyi tamamla.
Too bad I have to wait until tomorrow to get paid.
Faturayı... Abi yüz dolar ceza yedik işte.
Wanted to buy that new D L C with the big battleships for my ship game.
Masa ve mutfakta küçük duvar vitrini yok edildiği için.
Great rating. And back to the order.
Neyse ki memnun.
Oh, the courier's already arrived. Which planks do they need? A scanner can come in handy here.
Başka kapısı yok mu lan? Bunu da onun üstüne koyabilir miyim? Sanki oluyordu lan. Tamam. Tahta dört tane. Tahtayı da şöyle koyduk mu? Haydi yürü. iki yüz otuz sekiz dolar mı kazanacağız buradan? Aa, böyle de para kazanıyoruz lan.
Thank you for your cooperation.
Çok iyi.
May the next order be bigger.
Şey, vergi veriyor muyuz peki?
To take larger orders, I need more space.
Depo.
I brought a lot of boards and beams, so the rack will quickly fill up.
Düzenleme modu. Oyun bayağı iyiymiş lan.
Adding a second one's reasonable. Since I've taken care of business, I'll see if I can buy some tools.
Düzenleme modundan çık.
A new cross screwdriver would be useful.
Araç mağazası.
All in all, it's an investment. Whew, that's enough for today. You know, I feel that this is just the beginning of something wonderful.
Gün sonu. Sonraki gün. Oyun bayağı iyiymiş.
Here's to more successful endeavors.
Gün sonu fatura yirmi dokuz dolar maliyet. Geri dönüşüm artık geri dönüşüm. Bu da mı maliyet lan? Yo, bu maliyet. Buradan para geliyor. Tamam. Geri dönüşümden bile para geliyor. Çok iyi. Öğretici tamamlandı arkadaşlar. Basitleştirilmiş bir standart mod. Oyun zorluğu. Basitleştirilmiş prosedür. Depo bakım maliyeti yok. Sözleşmenin süresi boyunca mali cezalar yok. Gün içinde sınırsız çalışma saatleri, nesnelerin basitleştirilmiş sökümü. Standart depo bakım maliyetleri, sözleşmelerde yer alan standart cezalar, gün içinde sınırlı çalışma saatleri, nesneleri parçalara ayırmak için standart mod. Bu daha iyi. Neyse sevgili YouTube, bu e, bölümün sonuna gelelim. Bunu tek bakış olarak atmak istiyordum aslında ama ben bunu ara sıra oynarım böyle. Haftada belki bir gün falan bu oyunun videosu gelebilir. Çünkü eğlenceli. Sadece yayında da oynayabiliriz. Gerçekten çok güzel oyun. Ben aşırı derecede beğendim. House Flipper tarzında. E, fiyatını unutmuştum. Yayın, e, yayın başı diyorum. A- Aynı zamanda şu an yayındaydı ama demosu mevcutmuş. yedi buçuk dolar. Gayet uygun bu arada. Ronald Trino Trina Kick'ten takip etti. Siz de Kick'ten takip etmeyi, YouTube'dan abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.